Şeytan kelimesinin anlamlarından biri de halaka ve ihtaraktır. Aslında ihtarak ve ahlaktır. Bu da ateşe verilmiş anlamına gelir. Tam anlamıyla ateşe verilmektir. Arapçada birinin küplere binmesi anlamında kullanılır. Yani öfkelenerek ve bir tartışmayı hiddetle bitirerek yanlış davranışınızı meşru göstermeye çalışırsınız ve aynı şeyi yapmaya devam edersiniz. Mesela anneniz oyun oynamayı bırak dediğinde boş versene çekip gidersiniz. Sonra da anneniz şöyle der. Oğlum bu kadar öfkelenme, sorun değil, geri dön. Hayır anne, hayatımın en önemli amacını her zaman bölüyorsun. Yoksa Half-Life mıydı o, neydi? Oyunun adını bilmiyorum. Böyle sert davranarak yanlış davranışlarınızı gizleyip meşrulaştırıyorsunuz. O yüzden sizi kimse düzeltemiyor. Biri size öğüt vermeye çalıştığında şöyle tepki veriyorsunuz. Hey, bana ne bana ne, geri dönmeyeceğim. Buna ihtiyacım yok. Biliyorsunuz bu şeytandır. Öğüt almaya kapalı olduğunuzda, düzeltilmeye kapalı olduğunuzda bunun sorumlusu şeytandır. Aniden parlarsınız. Aniden. Dün hutbe verdim. Buna çok mutlu oldum. Hutbe verdim ve normalde benim hutbelerim anlamsızdır. Dün anlamsız değildi diye düşündüm. Anlamsız değildi. Pekala, elhamdülillah. Bu seferki iyi gitti galiba. Amcanın biri geldi ve hutben çok anlamsızdı dedi. Bir kapsamı yoktu. Söylediklerinden hiçbirini anlamadım. Hiç çalışmamışsın. Korkunçtu. Her gün gençlerin karşısında anlaşılır bir şekilde konuşma sorumluluğun var. Gençlerle hiç bağlantı kurmadın. Bence hutben korkunçtu. Bunu dinledim ve dedim ki, pekala bir önerin var mı? Ve dedi ki, evet bir sürü önerim var. Ailem aşağıda arabada bekliyordu. Çocuklar huysuzlanmıştı. Amcayla yarım saat oturdum. Bana öneriler sundu, ben de onları yazdım. Ciddi ciddi yazdım. Telefonuma aktardım ve kaydettim. Bazılarını kabul etmedim ama bazılarını kabul ettim. Eleştiri almayı öğrenmeniz gerekir. Bu kötü bir şey değildir. Şöyle demedim. Pardon, YouTube'da konuşman var mı? Arkadaşlar, biri sizi düzelttiğinde hiddetlenmeyin. Sakin olun. Kabul edin. Eleştiriyi dinleyin. Muhtemelen haklıdırlar. Çünkü siz insansınız. Şeytanın saldırılarına karşı koyabilelim ve kendimizi şeytanla çok iyi mücadele edebildiğimiz bir noktaya yükseltebilelim diye dua ediyorum. Böylece şahsi hayatımızda değil, başlangıçta bahsettiğim gibi Allah'ın kelamını taşımaktayken şeytanın gerçek saldırısı gerçekleştiğinde kendimizi buna hazırlamalıyız, değil mi? Şeytan size geldiğinde ve siz Allah'tan bahsederken çoğunuz bununla ilgilenmiyordunuz. Niçin? Niye Allah hakkında konuşabilmek adına kendinizi hazırlamıyorsunuz ve bu ayetlere göre yaşayabilmek için? O insanlardan olmamız lazım. Allah Azze ve Celle hepimizi bu konuma yükseltsin ve Allah söylenen iyi şeyleri kabul etsin ve söylenen kötü şeyleri affetsin. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.